Evet, network marketing ticaretimizde olmazsa olmaz nedir arkadaşlar? Ticaretin olmazsa olmazı nedir? Güven. Süper. Şimdi arkadaşlar bugün güveni, güveni inşa eden unsurlara baktığımızda kalite, konumlandırma ve markalaşma var. Özellikle dijital ortam üzerinden bahsetmek istiyorum. Firmamız gerçekten çok şanslıyız çünkü kalite konusunda, markalaşma konusunda ve piyasada konumlandırma konusunda zaten zirvedeyiz. Burada artık iş bize düşüyor. Biz bağımsız distribütör olarak kendimizi nasıl markalaştırabiliriz? Kendimizi nasıl sağlıklı konumlandırabiliriz? Ve kendimizi nasıl markalaştırabiliriz? Bu görseli çok seviyorum çünkü basit bir dille çok güzel şeyler anlatıyor. Bakın, pazarlama birilerine çıkma teklif etmek gibidir. Hepimiz dışarıya çıkıp birilerine çıkma teklifi ediyoruz değil mi? Abi şu bandı yapıştır diyoruz, doğru mu? Herkes bize evet diyor mu? Herkes bize evet demeyecek zaten. Ama evet oranını arttırabilmemiz için gerçekten markalaşmaya ihtiyacımız var. Ve bugün dijital ortam sayesinde ve network ve dijital pazarlamanın ve dijitalin kaldıraç gücü etkisiyle çok hızlı markalaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi konumlandırma ve markalaşma konusunu ben aslında bir metafor üzerinden yine bizim işe getireceğim. Çünkü hepimizin bildiği çok yoğun rekabetin yaşandığı bir sektör var, araç sektörü. Bak şu anda dünyada bir sürü araba modelleri var ve bir sürü üretici var. Fakat arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz işte B M W yedi marka aracın fiyatı yüz yirmi bin dolar. Altında gördüğünüz Rolls Royce fiyatı üç yüz altmış bin dolar. Bu arada her iki, yani aşağıda gördüğünüz pahalı aracın sahibi yine aynı firma. Ve komplektasyon anlamında baktığınızda araçlar zaten yüzde seksen benzer. Şasisinden içeriğine kadar neredeyse aynı fabrikada falan üretiliyor. Fakat buradaki fiyat farkı nedir sizce? Konumlandırma ve hissettirdiği değer. Rolls Royce diyor ki abi beni herkes alamaz. Almasın. Yani beni alacak adam belirli bir kıvamda olması gerekiyor. Bu Rolex saat gibi. Yani benim saatim de aynı saati gösteriyor. Fakat Rolex de on bin euroluk saat gösteriyor. Yani tek fark bu. Şimdi arkadaşlar araba homojendir dedik ya, hani benzer dört tekerlekli bizi A noktasından B noktasına götürüyor. Yani benim anneme şu anda bu üç tane arabanın farkını sorarsanız hani hiçbir farkı göremez. Yalnız çok ciddi bir farklar olduğunu biliyoruz. Toyota Corolla arkadaşlar bugün konumlandırma anlamında Toyota diyor ki abi biz seri üretimle herkes arabamıza binsin diyor. Bu arada Corolla örneğini neden verdim? Dünyada en çok satılan araba modeli. Markası demiyorum, modeli. Model olarak Corolla gerçekten dünyanın birçok yerinde satılıyor. Çünkü konumlandırması öyle. Adam diyor ki ben herkese erişmek istiyorum. Bir de arkadaşlar güzel bildiğimiz bir marka daha var. Ferrari. Değil mi? Bugün Ferrari'nin şöyle değişik bir konumlandırması, konumlandırması var arkadaşlar. Hani Troy Mamma Paravande Böyle e, bir kasa parayı geldiniz koydunuz, ben arabayı alıyorum dediniz, alamıyorsunuz. Çünkü Ferrari müşterisini kendisi seçiyor. Diyor ki yani vereceğim para zaten önemli değil. Yani senin parayla zaten derdin olmaması gerekiyor. Ve müşteriyi biz seçeriz. Biz satacağımız kişi biz kendimiz seçiyoruz. Bir de böyle bir konumlandırma var. Arkadaşlar şu anda One More International firması altı yıldır sahada, doğru mu? Bizlerden sonra doğan beş altı tane bant firması var, doğru mu? Biliyoruz. Arkadaşlar konumlandıran, konumlandırma anlamında One More açık sıra kırmızı bir Ferrari arkadaşlar. Denenmiş, denenmiş, kanıtlanmış ürün kalitesiyle, konumlandırmasıyla, markalaşmasıyla arkadaşlar e, bahsettiğimiz firmalar ancak stop lambalarımıza bakar. Mustafa Bey'in harika bir sözü var, bayılıyorum ona. Şimdi arkadaşlar konumlandırma ve markalaşma anlamında fiyat kısmına geldiğimizde bu, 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 bu görseli mutlaka sosyal medyanızda görmüşsünüzdür. Yani <laughs> bir Nike işareti ya da bir Starbucks olayı. Mesela bu arada Starbucks'la alakalı yapılan araştırmalarda insanlar aslında Starbucks'a kahve içmeye gitmiyorlar arkadaşlar. Orada kendilerini daha özel hissettirdikleri için, yani oradaki atmosfer onları daha iyi hissettirdiği için o kahveye üç beş kat daha fazla para verebiliyorlar. Garip insan psikolojisi. Bu arada arkadaşlar fiyat, fiyatla alakalı, yani işimizde en çok itiraz gelen konulardan bir tanesi fiyat, doğru mu? Ya işte Alişan Hocam ürününüz biraz pahalı değil mi? İşte herkese göre değil mi? Vesaire vesaire vesaire. Bakın ben pazarlama tabanlı geliyorum ve yapılan araştırmalarda, bu arada bu fotoğrafı lütfen çekin. Lütfen çekin ve e, tabiri caizse yani kimseyi kırmak istemem ama mızmız distribütörlerinizle paylaşın. Özellikle fiyat konusunu ekarte edemeyen arkadaşlara lütfen bunu gösterin. Bakın fiyat sekizinci sırada. Çalışanların davranışı, müşteriye kendi değersiz hissettirmek. Yani burada arkadaşlar kendinizi profesyonel hale getirirseniz zaten fiyat söz konusu olmuyor. Bakın ben bir buçuk yıldır birçok distribütör imzaladım ve birçok perakende satış yaptım ve bana hala daha kimse Alişan Hocam ürünleriniz pahalı demedi. Bana niye demiyorlar da size diyorlar, onu merak ediyorum. Evet arkadaşlar en önemli konulardan bir tanesi sağlık işi yapıyoruz. Ee, Ümmet Bey dün çok güzel bir cümle kullandı. Sağlıklı yaşam temsilcileriyiz bizler. Ve benim yine Amerika'da takip ettiğim Başarı Dergisi'nin yazarı Darren Hardy'nin sosyal medyasında paylaştığı, bundan üç beş sene önce paylaştığı bir yazı bu. Yazıyı hemen tercüme edeyim arkadaşlar. Bedeniniz sizin ticaretiniz ve vitrininiz. Bugün kılık kıyafetinize, kilonuza, diş sağlığınıza, ayakkabılarınıza, tıraşınıza dikkat etmezseniz işiniz çöker. Özeti bu. Sigara içenleri görebilir miyim? Arkadaşlar bir daha görmeyeyim. Lütfen.